Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni aldığım Kral Şakir dergisini beraber inceleyeceğiz. Süper Dergi iki bin yirmi dört Ocak sayısı, fiyat elli beş T L. Evet, dergimizin içinde çizgi öykü, iki bin yirmi dörtte kendimizi tanıyalım, maskelerden maske beğeni. Dergimizin ilk sayfası yirmili sticker. Herkes var. Birkaç kişi dışında. Keşke Tanju da olsaydı. Bu neymiş? Kukla. Parmak kuklalarla kesip yapıştırıp oynayabiliriz. Dergimizin ilk sayfasında Kral Şakir bas-, maskesi. Dergimizin girişi. iki bin yirmi dörtte girerken kendimizi tanıyalım. Çizgi öykü, imkansız oyun, bulmaca, yalnız kahraman, poster, disco, devler uyandı, fil Necati, bulmaca, e, kareleri kullan, bulmaca, hangisi ne, neresi, hangisi neresi, bulmaca, e, sahne senin, senin sayfan, sanatını konuştur, bulmaca, kral sudoku, aktivite zamanı, iki bin yirmi dört takvimi, boyama, gamer. Yeni yılınız kutlu olsun. <clears throat> iki bin yirmi dörte girerken kendimizi tanıyalım. Dergimizin ilk sayfası dünyayı değiştiren bir çocukla ilgili bahsediyor. Size şöyle ilk sayfasını gösterelim. Dergimizin ikinci sayfasında çizgi öykü. Çeviriyoruz. Bir çizgi öykü hikayesi. Çevir. Evet, bir bulmaca. Kral Şakir posteri. Devler Uyandı sinema posteri. Arkadaşlar, Fil Necati posteri. Evet arkadaşlar, burada kareleri takip ederek aynısını çiziyoruz. Farkı bul. Hangisi nerede? Neresi? Burada da figürleri kesip buraya yapıştırıyoruz. Oyun alanımız. Burada da küçük çocuklarımızın yaptığı şeyler var.
Evet. Evet. Bir Canan çizimi. Şöyle. Bir oyun. Hangisi geliyorsa. Ve iki bin yirmi dört takvimi. Ve Kral Şakir boyaması. Videomuza beğenip abone olmayı unutmayın.